TR724 YouTube sayfasında Adem Yavuz Arslan'ın "Amerika sopayı gösterdi, kapıyı da kapatmak üzere" başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Bir önceki yazımda Erdoğan'a darbeyi Biden mı yoksa Trump mı vuracak başlığıyla Rusya'dan alınan S-400 hava savunma sistemleri nedeniyle CAATSA yaptırımlarının kaçınılmaz olduğunu, cevabı aranan sorunun ipin kim tarafından çekileceği noktasında düğümlendiğini anlatmıştım. Cevap pazartesi günü itibariyle geldi ve Türkiye'ye yönelik CAATSA yaptırımları Başkan Trump tarafından hayata geçirildi. Gerçi gerek buradaki yazılarımı gerekse de TR724 YouTube kanalındaki yayınlarımı takip edenler, Trump'ın CAATSA yaptırımlarının en hafif 5 maddesini imzalayıp gider ayak dostu Erdoğan'a jest yapabileceği fikrine aşinadır. Nitekim bir önceki yazıda anlattığım gibi Trump, 12 maddelik CAATSA yaptırımlarının en hafif olanlarını uygulamaya koydu. Pazartesi günü itibariyle ABD Hazine Bakanlığı Türkiye'nin Rusya'dan aldığı S-400 hava savunma sistemi nedeniyle CAATSA, Amerika Birleşik Devletleri'nin hasımlarıyla yaptırımlar yoluyla mücadele etme yasası kapsamında yaptırımlara muhatap olduğunu duyurdu. Böylece Savunma Sanayi Başkanlığı bürokratları ve Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'le birlikte 3 üst düzey bürokrat daha yaptırım kapsamına alındı. Buna göre Savunma Sanayi Başkanlığı Amerika'dan ihracat lisansı alamayacak, Amerikalı ve uluslararası finans kuruluşlarından kredi isteyemeyecek. Yaptırım listesindeki kişilerin Amerika'ya girişleri yasaklandığı gibi bu ülkede mal varlığı varsa dondurulacak. Hazine Bakanlığı'nın yaptırımları duyurduğu saatte bir açıklama yapan ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo ise yaptırımların siyasi mesajına dair şunları söyledi. Uyarılarımıza rağmen Türkiye, Rusya'dan S-400 sistemi satın alma ve test etme çalışmalarına devam etti. Bugün Türkiye'nin Savunma Sanayi Başkanlığı'na uygulanan yaptırımlar, Amerika'nın CAATSA'yı tam olarak uygulayacağını gösteriyor. Amerika tarafından bu açıklamalar yapılırken Ankara'dan da beklenen açıklamalar ardı ardına geldi. Kabine toplantısı ardından kameraların karşısına geçen Cumhurbaşkanı Erdoğan, NATO müttefikimiz Amerika'dan da yaptırım değil, terör örgütlerine ve bölgemizde ilgili hesabı olan güçlere karşı verdiğimiz mücadelede destek bekliyoruz dedi. Son dönemde adı Kınama Bakanlığı'na çıkan Dışişleri Bakanlığı ise Amerika'nın Türkiye'ye karşı tek taraflı yaptırımlar içeren kararını kınıyor ve reddediyoruz. Mukabelede bulunulacaktır sözlerini kullandı. Yaptırımların hedefindeki Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir Twitter'dan yaptığı açıklamada şunları söyledi. Şahsım veya kurumumuza yönelik yurt dışında alınan herhangi bir karar benim ve ekibimin duruşunu değiştirmeyecek, Türk savunma sanayini hiçbir şekilde engelleyemeyecektir.
Yaptırımlara dair en ilginç tepki ise Moskova'dan geldi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov kararı yasa dışı olarak tanımladı. Sürece dair açıklamalar özetle böyle. Gelelim olayın yorumuna. Peki yaptırımlar ne anlama geliyor? Bundan sonra ne olabilir? İlk olarak Trump'ın CAATSA yaptırımları içerisinde en hafif olanları seçip uygulamaya koyması Erdoğan'a bir kıyak olarak görülebilir. Her ne kadar Biden yönetimi göreve gelir gelmez Türkiye'ye ağır yaptırımlar uygulamak istemeyebilirse de kucağında bulacağı yasada Trump kadar kibar olmayabilirdi. Fakat şunu da unutmamak gerekir, iş Trump'a kalsa bu yaptırımlar asla uygulamaya konmazdı. Ancak başta Dışişleri Bakanı Mike Pompeo olmak üzere Amerikan müesses nizamı Türkiye'nin uyarılması konusunda ısrarcıydı. Alınan kararda Amerikan müesses nizamının izleri var. İkincisi, her ne kadar Türkiye'ye karşı uygulanan 5 maddelik yaptırımlar hafif olarak tanımlansa da gerçekte hayli ağır sonuçlar doğuracak. Öncelikle S-400'ler Türkiye topraklarında bulunduğu sürece yaptırımlar da sürecek. Ayrıca Pompeo'nun açıkça belirttiği gibi Türkiye CAATSA yaptırımlarının tamamına muhatap olabilir. Buradaki mesaj açık. Amerikan tarafı sopayı gösteriyor ama tamamen de kapıları kapatmış değil. Yani ilişkilerin geleceği daha çok Ankara'nın tercihleri ve tavırlarına bağlı. Avrupa Birliği gibi Amerika'da Türk ekonomisini çökertme derdinde değil. Aslında alınan bu kararı Türkiye'yi Erdoğan'dan daha çok önemsediklerinin göstergesi olarak yorumlamak mümkün. Çünkü yaptırımların hedefindeki Savunma Sanayi Başkanlığı'nın bir iradesi yok. S-400'ün alınması, kurulması ve bu konuda ısrarlı olunması tamamen Erdoğan'ın tercihi. Üçüncüsü, seçilen yaptırım maddeleri içerisinde yer alan Savunma Sanayi Başkanlığı'na mal ve teknoloji transferi için ihracat lisansı verilmesi yasağı maddesi, Türk savunma sanayine büyük hasar verebilir. Ayrıca finansman ve ihracat yasağı da var. Her ne kadar son yıllarda savunma sanayinde yerlilik oranının arttığı iddia edilse de, halihazırda Türk ordusunun temel unsurları Amerika ve Batı'ya bağlı. Türkiye, kritik elektronik parçaları ve yazılımları Amerika ve Kanada gibi ülkelerden alıyor. Bu da Aselsan, Havelsan ve MKE gibi kurumların sıkıntıya düşmesi ve aynı zamanda yerli ve milli denen çok sayıda projenin de pratikte sorun yaşaması anlamına gelecek. Dahası S-400'ler nedeniyle Türkiye aynı zamanda üretici ortağı olduğu F-35 yeni nesil savaş uçağı projesinden çıkarıldı. Buradaki zararı ölçmek bile mümkün değil. Çünkü Türk sanayicisinin milyonlarca dolarlık kaybı yanında uçakların eksikliğiyle ortaya çıkacak güvenlik riskinin boyutu hesaplanamıyor.
Türkiye hem F-35 gibi stratejik bir silahtan mahrum kalmış oldu, hem de NATO'nun stratejik karar mekanizmalarından dışlanmayla karşı karşıya. Unutmamak gerekir ki bu yaptırımlar ilk kez bir NATO üyesine uygulanıyor. Ayrıca Türk Silahlı Kuvvetleri'nin elindeki F-16'ların modernizasyonunda da sorun yaşanıyor. Türkiye bu uçakların modernize edilmesi için Amerikalı Lockheed Martin'le görüşüyordu ancak Amerikan Kongresi'nin engeline takıldı. Yani ne yeni nesil F-35 alabiliyoruz ne de F-16'ları modernize edebiliyoruz. Bu yaptırımların şöyle bir sonucu daha olacak. Bundan sonra NATO müttefiki olsun ya da olmasın hiçbir batılı ülkeyle teknoloji transferi anlaşması ya da ortaklık yapmak kolay olmayacak. Türkiye'nin muhatap olduğu siyasi ve stratejik kayıplara dair listeyi uzatmak mümkün. Amerikan yönetimi yaptırımları uygulayarak kararlılık gösterirken aynı zamanda kapıyı da kapatmadığını gösterdi. Bir başka ifadeyle topu Türkiye'nin sahasına bıraktı. Eğer Erdoğan rejimi mesajı alır ve Türkiye'nin NATO içindeki konumunu ve ittifak ilişkilerini riske atmazsa çözüm hala mümkün. Ancak tersi olursa Erdoğan'ın S-400 sevdası Türk halkının üzerine çok büyük bir fatura bırakacak.